Bugünlerde aklımızda tek bir şey var. Sizi her yerde buluşturacağız. En iyi kapsam alanını size biz sunacağız. Biz, yani Telsim Vodafone'lular. Evet, yapacağız.
Dağıtma.
Zaten konumuz bu kaptan. Bu güzelim bardakları dağıtan Alpet. En güzeli benimkidir de.
Takımınızın çay bardakları ve tabakları Alpet istasyonlarında. Ekran ince ve büyük. Fırsat daha da büyük. Vestel büyük ekran L C D'ler şimdi bin beş yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Hem de H S B C Advantage kredi kartına yirmi dört aya varan taksitlerle.
Gençler haklı, Vestel farklı.
Şimdi Finansbank'ta beş kat daha güçlüsünüz. Maaşınızın beş katına kadar kefilsiz kredi kolay ihtiyaç yalnızca Finansbank'ta.
Tıraş düellosu başlıyor. Hangi tıraş bıçağıyla tıraş olursanız olun, Nivea For Men Aftershave Balsam, eşsiz Care Protect formülüyle cildi yatıştırır ve tahriş olmuş bölgeleri yeniler. Nivea For Men, erkekçe bakım.
Diş hassasiyeti bazı uyaranlara karşı soğuk içecekler, sıcak içecekler olabilir. Dişte meydana gelen kısa süreli keskin bir ağrıdır. Hassas dişler için Sensodyne diş macunu öneriyorum. Sensodyne diş macunu hastalar düzenli kullanmalı. Ben kendim Sensodyne diş macunu kullanıyorum.
Rüyandaki balığın anlamı gerçekten kısmet bu sefer. Çalışanlar yaşadı. İşte kredi altı altı.
Deniz'den kamu ve özel sektördeki bordrolu çalışanlara altmış altı ay vadeyle ilk altı ay ödemesiz ve kefilsiz kredi fırsatı. Üstelik otuz altı bin Y T L'ye kadar. Düşeş bir kredi.
İşte kredi altı altı.
Deniz'den yeni çıktı.
Tüm profillerde artı iki dedik. Isı ve ses yalıtımında artı iki farkını getirdik. Mukavemeti yüksek ve dayanıklı pencereyi ürettik. Uygun fiyatla sunduk ve Türkiye'de değişimi başlattık. Farkı ve farklıyı arayanlara Erpen artı iki.
Hayallerden güç alan dünyanın en büyük motor üreticisi Honda. Şimdi Türkiye'de inanılmaz bir ilke imza atıyor. Tepeden tırnağa altı yıl yüz elli bin kilometre Honda tam garanti. Honda güvencesiyle her şey yolunda.
Alsam mı, almasam mı, alsam mı, almasam mı, alsam mı, almasam mı, alsam mı, almasam mı, alsam. Alıyorum, alıyorum, T E B bonusla alıyorum.
Güle güle kullanın. Tabii bu T E B Bonus Kart. Bonusun tüm imkanlarına sahip. Üstelik T E B ayrıcalığıyla. Yani sekiz ve üzeri takside bir taksit bedava bonus fırsatıyla.
T E B bonusla alıyorum.
Alo.
Efendim, Türk Telekom'dan arıyoruz. Evden cebi arama fiyatında büyük indirim.
Oo yakışır. Türk Telekom'a yakışır hanımefendi. Büyük kuruma büyük indirim yakışır. Elinize sağlık, hayırlı olsun.
Arayın, tıklayın, uğrayın. Türk Telekom.
üç yüz on yıldır sadece en iyi bildiğimiz işi yapıyoruz. Değer verdiğiniz her şeyi ve geleceğinizi güvence altına alıyoruz. Aviva. Geleceğe dokunun.
Görebilmeliyim her şeyi, hepsini, aşkının bana verdiklerini. Ruhunun derinliklerine inebilmeliyim, sığabilmeliyim bedenine.
Dokunabilmeliyim sana istediğim an. Korkmamalıyım içindeki yangından. Bazen tek bir hareketim anlatmalı sana ne istediğimi. Aşkından neler beklediğimi.
İçine çekebilmelisin beni bir nefeste, tüm dertlerimle birlikte. Ama kötü bir iz bırakmamalı aşkımız. Usulca kaybolmalı kendiliğinden.
Kalya, İtalyanca aşk başkadır.